Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere özel Teşkilat dizisinin yeni fragmanı ile karşınızdayım. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yeni fragmanda yeni olaylar olacaktır. Murat Yıldırım kendisini ateşlere atacaktır. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümde çok karışıklıklar olacaktır. Ben de bunu sizlere paylaşıyorum. Eğer videolarımı beğendiyseniz izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler dilerim.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.